Arkadaşlar bugün erik topluyoruz.
Bayağı erik toplatıyorlar bugün.
He.
Ay maşallah ne kadar da güzel.
Allah.
Ben de yiyorum.
Hı.
Bir faremiz var, erkeğimizi saldırıyor.
Arkadaşlar hep annemi merak ediyorsunuz. Babama abi hanımın da gösteriyorsunuz. Aa, burada kendisi. <laughs>
Bizine bak, bize bak.
Annesi merhaba desene. <laughs>
Uzaktan çek oğlum.
Ege çok yakına gelme gelme.
Ben şimdi ilk aldım. Ta hava.
Ulan ot biçti şimdi erik toplatıyorlar.
Allah durmak yok.
Aşağı aşağı.
Ne kadar?
Baba sen çek.
Ben boyun kadar.
Çek çek az daha çekebiliyor musun? Ha tamam. İyi.
Anne bir seyircimize merhaba desene.
Çek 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 çek.
Arkadaşlar erik çok var da toplanmıyor yani o derece erik.
Yok ya.
Daha da bir sen çıkabiliyor musun?
Ondan geçiyor ondan.
Çıkabiliyorsan sana on lira vereceğim.
Anam.
Gidiyor. Bir tane.
Hep yere döküldü bir de erikler. Araba geçerse araba yüzünden, araba üstlerini geçiyor.
Yapma pardon. Sağlam gitti sağlam.
Aha.
Aa.
Hı. On numara.
Ben de kaldım.
Nereye kız daha? Ha?
Aferin.
Topla.
Aa, bu dal bitti.
Azıcık daha yemebiliyor mu canım? Sen neredeydin kuzucuğum ya?
Ah.
Yeresene. Hatırladım topladım ben bunu.
Arkadaşlar erikler kızarmaktan bana çevirsene. Erikler kızarmaktan
Tamam.
Ha, kedimi de çek, kedimi de çek.
kıpkırmızı olmuş. Aa kediyi çek, kediyi çek.
Kaldır yukarı.
Bırakayım mı?
Kalk.
Arkadaşlar kedimiz çok güzeldir.
Niye bunlar?
Onlar topla tavuklar atma.
Tavuklar yemez ya.
Yala yala.
Gel pis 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 pis. Pis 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 pis. Gel pis. Kaçıyor bende. Gariban babam ne yapsın? <laughs> Yoruluyor işte.
Ege yerde her toplan tavuklar atın.
Aa bu da annem.
Arabaya kapıyor.
<laughs>
La oğlum tavuklar erik yiyor la.
Ha?
Tavuklar bizden yeri.
Tavuklar erik yiyor ya. Hay maşallah.
Hadi atın tavuklar atın toplan yerdekiler de.
Yarın erik yumurtlar bunlar. Az dur biraz daha topla. Toplan oğlum. Anam güzel bahçesi.
Ben korsan söyleyindekini.
Yani. Ye ye ye. Hep böcek ısırdı beni.
Bismillahirrahmanirrahim. Alın tavuklarım benim.
Tavuklar korkuyor ya.
Yok benim.
Gel bile bile bile. Gel.
Hı. Oğlum bunlar belki çürük lan. Yiyor mu tavuklar?
Yerler.
Kedi niye yemiyor?
Gel oğlum gel. Pis, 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 pis.
Değil mi?
Al.
Ama tavuğu etmesene.
Hadi. Al al al.
Ya kedi de çok yemek ayrımcılığı yapıyor biz de.
Al.
Gel pis pis pis. Bakalım yiyecek mi?
Ne yiyorsun lan sen? Kedi erik yerim.
<laughs> Biz de deniyor. Bak yukarı vurma. Ege çık önümden.
Tamam dur.
Tavuklar bizden fazla erik yiyor anasını satayım.
Annem koyuyor ki.
Tamam bunu koyma sen de koyma.
Onu annenden vereceğim ben.
Haydi. Eve git deden de çekil oğlum. Koş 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 koş.
Aa arkadaşlar.
Bu ben dedeciğim de.
Bu benim dedem.
Zaten hiç boş dur ki.
Allah dedem elini kesti de durmak yok dedem de.